Herkese selam. Ee, bugün size hızlıca e, Minecraft'ta yani build yapmak istiyorsanız size yardım yardımcı olabilecek modları söyleyeceğim. Zaten iki tane falan var ana mod olarak. Ha, şimdi ikisini de size söylüyorum ama ilk önce modrinth denen bir e, uygulama var. Bu uygulama işte Minecraft'ınız, Minecraft'a girmenizi sağlayan üçüncü parti uygulamalar var ya. Yani yine Minecraft sizin ama yani ekstra bir şeyler eklemek istiyorsanız, daha çok Minecraft'ın üzerinde yani modlamada falan kontrolünüz olmasını istiyorsanız yani kullandığınız şeyler. Ama modrinth de şu an yani biliyorsunuzdur muhtemelen çoğunuz. Ee, çok popüler, yani o kadar da popüler değil, yani popüler diye biliyorum. Neyse, daha çok lafı uzatmayayım ben. Ee, işte bu modu indirip Minecraft hesabınıza girmeniz lazım. Bu işlemi yaptıktan sonra modrinth'te bir tane e, dosya oluşturmanız lazım. Mod dosyası. Onda modrinth yüklendiğinde hesabınıza girdikten sonra sağ üst kısımdan soldaki e, kıyafet değiştirme, sonra işte mod arama yerinin altında bir tane artı olacak. O artı butonuna basıp oradan istediğiniz sürümde bir tane e, mod dosyası oluşturabilirsiniz. E, bunu Fabric veya Forge, e, buna Fabric yapmanız lazım. Forge'da yok çünkü kullanacağımız mod. Ve yani CurseForge'da da yok. O yüzden CurseForge'da indirmeyi denemeyin. E, modlarımızdan birincisi e, Axiom diye bir tane mod. Bu mod e, sizin böyle bazı yapıları kopyalayıp yapıştırabilmenizi, sonra işte diyelim ki bir tane hata yaptınız, bir yere ekstra blok koydunuz, o yüzden yapınız orantısız oldu. Onları orantılamak için mesela bir yere alıyorsunuz, öbür yerin üzerine doğru taşıyorsunuz. Bu sayede binlerce blok falan kırmanıza gerek kalmıyor bir şeyi batırdığınızda. Ee, sonra neye yarıyor? Sonra mesela bir tane build yaparken mesela taş, aynı zamanda yosunlu taş, onları böyle karıştırıp güzel bir desen yapmaya çalışıyorsunuz. Bunlar gibi konular içinde kendisi yani içinde yapılmış şeyler var yani. Brushlar var buna özel. Yani duvarlarınızı şey, yani şekillendirebiliyorsunuz, yani tonları falan arttırabiliyorsunuz kullanacağınız. Yani e, be, ne, ne bileyim işte beyaz yünle gri yünü karıştırıp yani böyle onları böyle sıralayıp güzel bir desen falan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bu, bu mod onlarda da yardım ediyor. Sonra e, ikinci modumuzda e, neydi? Bir saniye hatırlamam lazım. Ha, hatırladım. Hatırlayamadım. Ha, ve Accurate Block Placement diye bir mod. Bu modda e, sizin blokları yani hani Minecraft Java'da şey var ya, yani Bedrock'taki gibi değil yani böyle, böyle bloğu basılı tuttuğunuzda basmaya böyle ard arda koymuyor ya tak diye. Arada boşluk falan oluyor. E, bu modda onun için yani kırarken daha hızlı kırıyorsunuz normal Minecraft Java'ya göre ve koyarken de daha hızlı koyuyorsunuz blokları Minecraft Java'ya göre. Bu da bence epey e, rahat yapıyor build yapmayı. Yani ben indirdim, hayvan gibi basitleştiriyor. Aşırı iyi. İki modda. Bu iki modu indirirseniz başka bir şeye ihtiyacınız yok. Ama diyorsunuz ki ben böyle oyun güzel gözüksün falan filan, yani laptopum veya bilgisayarımda e, o kadar da kötü değil bence, kaldırır şeydir midir falan diyorsunuz.
Şimdi e, size benim kullandığım modları, texture pack'leri ve shader'ları söyleyeyim. Eğer bunları kullanmayacaksanız e, video bu kadardı. E, lütfen videoyu beğenip e, kanalıma like olun. Kanalıma like, ya ben niye bu kısmı hep batırıyorum ya. Neyse e, işte kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. E, o zaman abone olursanız bir sonraki videoda görüşürüz. Ben devam edenlerle devam ediyorum işte anlatmaya. Neyse. E, cümleleri o kadar batırdım ki artık yani rezil olduk. Neyse. Şimdi söylüyorum. E, Entity Model Features ve Entity Textures Features, Texture Features indiriyoruz. E, bu modlar ne işe yarıyor? Bunlar e, işte canlılara animasyon falan vermemizi sağlıyor. Bu modlar olmazsa animasyon paketi indirdiğimizde puf oluyor. Yani çalışmıyor ve muhtemelen oyunu bozuyor. Bu yüzden bu modları indirmemiz lazım. İsimleri tekrar düzgün bir şekilde söylüyorum. Entity Model Features ve Entity Texture Features. Zaten ilk başları yazıyor. Bunları artırırsanız ilk baş kısmını zaten. Ee, muhtemelen bulursunuz. Birazcık küçük ama ekranda. Ee, yapacak bir şey yok. Onu pek beceremem. Ee, aa dronlar mod. Ha doğru, zaten modları anlatıyorum. Ben çok gerizekalı yapıyorum şu an, neden bilmiyorum. Sonra neyimiz var? Ee, Better Ping Display. Ee, buna neredeyse hiç gerek yok. Yani zaten çok oyunculu modumuz yok ama çok oyunculu modu ekleyeceğim diyorsanız Ping'i aslında öğrenmenize hiç gerek yok. Onu atlayabiliriz bence. Ama modun adı Better Ping Display. Yani pinginizin kaç M S olduğunu gösteriyor. Kaç milisaniyelik pinginiz var. Onu görmek istiyorsanız Better Ping Display'i indirebilirsiniz. Sonra Essential'da biliyorsunuzdur. Hep popüler mod. Yani oynuyorsunuz Minecraft biliyorsunuzdur o modu diye tahmin ediyorum. Ama yine de söyleyeyim. Essential modu da e, Java'dan normal yani server açmadan başkalarının dünyasına giremezsiniz. Ama o mod sayesinde başkalarınızı başkalarını kendi dünyanıza invite edebiliyorsunuz. Ee, ve sonra diyelim ki WhatsApp'tan WhatsApp'tan arayamıyorsunuz arkadaşlarınızı. Üzerine bir de onun e, Simple Voice Chat modu indirip oyun içinden de konuşabilirsiniz. Bunları indirirsiniz zaten. Sadece Minecraft'tan konuşmanızı konuşmanızı her şeyi halledebilirsiniz. Ee, sonra öbür modlarıma geçelim, çok oyunculuğu dışındaki. Better Third Person diye bir tane modumuz var. Bu yani hani böyle e, arkadan bakıyorsunuz karaktere, önden bakıyorsunuz falan filan. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annem e, beni çağırıyordu da bağırıyordu. Videoda sıkıntı olmasın diye şey yaptım. Neyse tamam, e, uzatmayayım. Sonra Better Third Person'da karakteri yani, yani F beşe geçtiniz, yani arka, arkadan bakmaya geçtiğinizde direkt her yönden bakabilmenizi sağlıyor. Yani bu da böyle ne bileyim yürüyorsunuzdur falan, video çek-, çekeceksinizdir veya yürürken yanından falan bakmak istiyorsunuzdur. Daha rahat olsun diye. Bence gayet güzel bir mod. Ve bununla birlikte gitmesi için de neydi?
Aa, ben o modu eklemişim. Unutmuşum. Ee, hayır, eklemişim. Disable Front Perspective diye bir modumuz, modumuz var. Bu arada o modların bazıları sizde çıkmayabilir. Sebebi de sürümümüz uymuyordur. Benim sürümüm bir nokta yirmi nokta bir Fabric. Şimdi Fabric olması gerektiğini zaten en baştan söylemiştim ama bir daha söyleyelim. Sonra e, neyimiz var? Eh, yani bu arada Disable Front Perspective'de yani karaktere önden bakmıyorsunuz. Zaten sadece bir tuşla sağdan sola bakabildiğiniz için o önden bakışla engellemesi için bu modu kattım. Sonra e, Falling, Falling Leaves diye bir tane modumuz var. Yani düşen yapraklar. Bu modda evet ağaçlardan böyle yaprak düşmesini falan sağlıyor. Bu da çok güzel gösteriyor oyunu. Benim yani tercihime göre. Sonra Hold My Items var. Bu da elinizde diyelim ki bir tahta tutuyorsunuz. Eliniz hala oyunda gözükmeye devam ediyor. Yani elinizde tutuyormuşsunuz gibi duruyor. Ben de onu sevdiğim için onu da ekledim. Sonra e, Iris Shaders'ta e, shader'lar için e, yani shader'larınızı çalıştırabilmek için Iris Shaders'ı indirmeniz lazım. Modları daha rahat görebilmek için, yani modları da bir de ayarlayabilmek için, yani modların ayarlarını değiştirebilmek için mod menu indirmeniz lazım. Sonra oyun hızlansın diye de ModernFix indirdim ve Sodium indirdim ama Sodium'u zaten e, shader'lar için indirmeniz lazım, yoksa shader'lar çalışmayacaktır. Sonra fiz- fizik modu, e, fizik modunda sadece pa- partiküller üç boyutlu seviyorum diye şey yaptım. Onu hiç ama hiç indirmek zorunda değilsiniz. Ama da fizik mod, e, yani yıkılmayı kapatmazsanız yaptığınız her ev yıkılacak. O yüzden yani bilmiyorsanız ne olduğunu eklemenizi tavsiye etmem physics moduna. Sonra Seamless'ta yatak gibi malzemelerin yani hani bir tane bloğun üstüne baktığınızda hani siyah bir kare kaplama oluyor yani etrafında, ona baktığınızı göstermek için. Yani o da yataklarda normalde sadece yatağın bir kısmını falan alıyor. Hepsini almasını sağlayan bir mod. Şimdi e, birazcık fazla uzattım, yani fazla uzattım diyorum da yani sekiz dokuz dakika falan olmuştur maksimum. Neyse şimdi e, resource pack'lerimize geçelim, yani görüntü paketlerimize. Görüntü paket, paketlerimizde Bees Fancy Crops var, yani Fancy Crops diye de geçiyor. Fancy Crops yani koyduğunuz nedir? Ne diyeyim? Ee, yani ee, hiç aklıma gelmedi lan. Neydi lan? Ee, düşüneyim birazcık. Bekleyin iki saniye lütfen. iki saniye bekleyin. Heh, ekmek yapmaktan şey koyuyoruz yani buğday. Ha mesela tarım için buğdaydır, havuçtur, mavuçtur, onların daha güzel böyle daha tok durmasını sağlıyor. Yani sadece iki boyutlu böyle dümdüz çubuklar yerine böyle yanlar, yani hala iki boyutlu da yani yanlara doğru falan da yani kırk beş derece açıyla çıkan başka havuçlar falan ekliyor. Yani daha bol gözüküyor. O da bence daha iyi yapıyor ona. Sonra e, gözünüz beyaz ışıktan e, yani kanıyorsa, çok rahatsız ediyorsa sizi beyaz ışık, o zaman e, Default Dark Mode var. Minecraft'ın menüsünü siyah çeviriyor. Sonra bizim kullandığımız mod menüsü için olan versiyon da var. O da Axiom Dark Mode. Bizim kullandığımız normal Dark Mode ise Default Dark Mode.
Bu iki modu birleştirirseniz artık rahat bir şekilde e, build yapabilirsiniz. Çünkü o iğrenç beyazdan kurtulacağız. Yani çoğu kişi yani yer, yani internetin yarısı katılır, yarısı katılmaz, çoğu katılır, çoğu katılmaz bilmiyorum ama bence siyah daha iyi. Şimdi Fast Better Grass'e geçiyoruz. Bu bu da çok opsiyonel bir şey. Yani eğer çimenin yan taraflarının da toprak gözükmesini istemiyorsanız bu her yönünü çimen çeviriyor. Normal düz çimen. Bunu oyun ayarlarından değiştirebiliyorsunuz sanırım ama sonlara, son sürümlere doğru falan kalktı bu diyebiliyorum. Ayarlardan ulaşılamıyor pek. O yüzden bunu da koydum. Bunu e, Resource Pack kısmında birinci yapmanız lazım ki düzgün çalışsın. E, aynı zamanda Fresh Animations ve Fresh Move'umuz var. Bunları da birinciye yakın yapmanız lazım bu üç görüntü paketini, yoksa bozuluyorlar. Fresh Animations e, canlıların animasyonlarını böyle daha yumuşak, daha tatlı yapıyor. Fresh Moves da normal oyuncunun hareketlerini daha güzel yapıyor. Şimdi e, benim yani aslında bu kısma daha sonradan geçmemiz lazımdı ama neyse, daha sonra geçelim, bekleyin. Fresh Moves da işte e, normal oyuncu karakterimizin daha güzel yürümesini sağlıyor falan, animasyonun daha güzel olmasını sağlıyor. Sonra Low Fire ve Low Shield da tamamen P V P amaçlı, yani kullanmayacaksınız ama ben nedense atmışım bunun içine. Bu da e, kalkanla ateşin efektinin, yani ekranda görünüşün daha kısa ve daha küçük olmasını sağlıyor tüm ekranınızı kaplanması için. Sonra e, bu adamın ismini yani ben tarif edemem. Sonra Better Leaves modu var. Bu da yaprakların daha güzel gözükmesini sağlıyor. Tam duyulmamıştır diye bir daha söyleyeyim. Better Better Leaves, yani iyi yapraklar. Yani İngilizceye çevirsiniz siz onu. Sonra ben Crosshair'ı şunu beğeniyorum ama ona artık hiç gerek yok. Yani Crosshair herkesin sevdiği farklıdır. Sonra Pumpkin Blur var. Niye kafanıza takarsınız Pumpkin e, bilmiyorum ama yani Creative'de build yaparken. Sonra da e, Pumpkin Blur e, Pixelated e, Circle var. Öyle bir şey. Yani bu da e, Pumpkin'in içindeyken normalde çok kötü bir gör- görüşünüz var. Onu sadece ekran etrafını kaplayacak şekilde yapıyor. Ortası dümdüz gözüküyor çok rahat. Sonra Sun and Moon Circular, Sun and Moon Circular e, şeyimiz var. E, resource pack'imiz var. Bu da e, ay ile güneşi daha yuvarlakımsı yapıyor. Ala piksel ama yani yuvarlak. E, resource pack'lerimde bu kadardı. Shader, shader olarak önereceğim sadece bir tane şey var. O da B L S. Ben B L S'yi e, çok beğeniyorum. Öbür shader'ları denedim. İnsanların çok iyi dediklerini denedim. Yani benim tercihim bu. Ama siz başka shader'ları tercih ediyorsanız kendiniz gidip bakabilirsiniz. İnternetten bakabilirsiniz. Ama bence en iyilerden bir tanesi bu. Hani kurcalamayı pek sevmiyorum diyorsanız yani başka şeylere de bakabilirsiniz ama böyle eğer ayarları anlayabiliyorsanız az çok onun shader ayarlarını falan birazcık arttırırsanız, bilgisayarınız kaldırıyorsa gayet güzel gözüküyor. Sonra son olarak e, şey söyleyecektim.
Hani benim Fresh Move'umu fark etmişsinizdir belki ama çok düşük ihtimal. Çünkü minnacık gözüküyordu. Özür dilerim bir daha onun için. Ee, Fresh Move'um son sürümde değil. Neden söyleyeyim? Çünkü bunun bir e, gözlerinizi hareket ettiren versiyonu var. Yani gözleriniz sağa sola bakıyor, kapanıyor, açılıyor falan filan. Gözünüzü kırpıyorsunuz. Ee, o versiyonu benim skinimi bozduğu için, çünkü onu ayarlamak lazım. Ayarlamazsanız çalışmıyor. Ayarlaması da yani ben üşendim ona, o yüzden ayarlamadım. Gidip istiyorsanız araştırın. Öyle kullanın gözlerinin kıpırdamalı onunla. Ama ben öyle kullanmayı sevmediğim için, yani bana yani karmaşık geldiği için birazcık, ben onun e, yani gözleri anime e, animasyon eklemeyen versiyonunu kullanıyorum. Bununla modrinth'ten eğer bir nokta yirmi nokta birdeyseniz kullanamıyorsunuz. Çünkü sadece e, gözleri kıpırdatan versiyonu size indiriliyor. Öbürlerini seçemiyorsunuz. Neden bilmiyorum ama yani internetten gidip e, Fresh Moves Without e, Eyes yazarsanız a, yani göz animasyonu olmayanları size gösterecek. E, videoyu beğendiyseniz e, lütfen like atıp kanalıma abone olursanız e, beni çok mutlu edersiniz. E, en çok uğraştığım videom sanırım e, bu olacak. Yani iyi olursa sevinirim yani. O, ona göre sonraki videolara daha çok falan uğraşırım. Ve daha çok video çekerim. Ha, beni kısaca çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse ben daha fazla lafı uzatmayayım. Görüşürüz. Bay bay.